Herkese selamlar. Yeni bir airdrop projesiyle karşınızdayım arkadaşlar. GOATS projesi, yani keçiler. Daha öncesinde Dogs, Notcoin ve benzeri şekilde bu da airdrop dağıtımı yapılacağını söylemişti. Yol haritalarını yayınlamamışlardı. Şu anda attıkları tweetle yol haritalarında belirlendiği, yani yakın zamanda TGE etkinliklerinin yapılacağını söylediler. Hemen sizlere kısa bir tanıtım yapayım. Eğer bu uygulamaya hala dahil olmadıysanız şu anda bile katılarak sadece görevleri yaparak bile kazanç elde edebilirsiniz. Hemen geri gelelim. Attıkları tweet'te arkadaşlar gördüğünüz gibi TGE dedikleri Token Generations Events, yani token oluşturma etkinlikleri roadmap'ini yayınlamışlar. Burada da gördüğünüz gibi şu anda airdrop sayfasını koydular. Hemen sağ alt köşeye airdrop simgesini eklediler. Daha sonrasında burada yapılacak işlemleri ekran görüntüsünü alınacağını, şemasını yayınlayacaklarını, ondan sonra tokenomics'i düzenleyeceklerini, tokenin nasıl bir dağılım yapılacağını düzenleyip sonrasında borsalarda ve airdrop'un toplanıp listeleneceği belirttiler. Şu an birinci aşama, en önemli aşamalarından birini yaptılar. Diğer aşamalar için arkadaşlar kısa bir süre var. Benden size nacizane tavsiye, katılmanız yönünde. Sadece görevleri bile üzerine tıklayıp geri döndüğünüzde görevleri yaparak bile 20-30 bin puan kazanabilirsiniz. Yani Dogs gibi olacağını varsayarsak biraz zor ama benim Dogs'ta 56 bin puanım falan vardı. 70 değil üzerinde 90 küsür dolar para yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Hemen uygulamaya geri dönmek istiyorum arkadaşlar. Hemen buradan Telegram'dan açalım. Evet, uygulamaya giriş yaptığınız arkadaşlar benim şu andaki puanım 96.891. Çok fazla zaman ayırmadım bu projeye. Hemen sizlere küçük bir tanıtım yapalım. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu sol üstte Goat Pass diye bir bölüm açıldı. Bu bölüm airdrop ile alakalı. Şurada yapmış olduğunuz ücretli ve ücretsiz görevlerle burayı da tamamlayabiliyorsunuz. Hemen gördüğünüz gibi Bitget ve Gate.io borsalarında listeleneceğine dair anlaşmaların yapıldığını belirtmiş. Tom Park dediği bölümde ise arkadaşlar slot oyunları vesaire oyunlar var. Buradan da ödüller kazanabilir veya kaybedebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi hesabınızın yaşına göre veriyor. Benim yaklaşık 8 yıllık bir Telegram hesabım. Verdiği para, yani ödül 4691'di. 641 özür dilerim. Buradan yaklaşık 90.000 puan fazlasını kazanmışım. Bunu da hemen nasıl yapılacağını da göstereyim. Şu altta arkadaşlar gördüğünüz gibi bölümler var. Orada bahsettiği bu airdrop sekmesi açıldı arkadaşlar. Airdrop sekmesine tıkladığınızda eligible, yani ben şu anda uygunum airdrop almaya. Burada ekstra görevler var. Bu görevleri yaparak da ekstra ödüller kazanabiliyorsunuz. Mission bölümüne girdiğinizde burada görevler var. Şu üstteki görev arkadaşlar. Her tıkladığınızda size yaklaşık 15 saniyelik bir video izletiyor. 1 dakikada size 50 oyun içi para GOATS kazandırıyor.
Gördüğünüz gibi Twitter üzerinden yol haritasına işte reaksiyon verdim, yani beğen anlamında tıklayıp bir saniye durup geri geldiğinizde işlem yapmasanız bile buradan kazanabiliyorsunuz. Şu gördüğünüz görevlerin hepsini, şunu bile hatta Twitter'da keçi işareti koy diye şunları bile yapsanız şöyle gördüğünüz gibi 2000, şöyle 2500 puan neredeyse para kazanıyorsunuz, puan kazanıyorsunuz. Ve ekstradan da hesap yaşınıza da göre vereceği için de oradan da ekstra kazanabilirsiniz. Hemen şöyle bir yukarıya doğru çekeyim. Partners dedikleri beraber anlaşma yaptığı diğer projeler var. Şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar Vcoin'e katıldığınızda, katılıp geri geldiğinizde katılmanıza bile gerek kalmadan 2000 daha alırsınız. Gördüğünüz gibi 6 2000 oradan kazandığımız varsayarsak 6000 yapar, 7500, 8500, 9, 10. 10.000 puan bile yaptınız bile hemen burada. Onun için benden size nacizane tavsiye katılmanız yönünde. Burada da Ambassador diye bir bölüm var. Burada da ekstra görevler oluyor. Bu görevleri yaparak da çok kısa bir sürede puan birikimi yapabilirsiniz. Aşağıya ben davetiye bağlantımı koyacağım. Oradan katılırsanız da ekstra ödüller kazanmış olacaksınız. Aynı zamanda beraber bir klan gibi ilerlemiş olacağız. Bu ve bunun gibi videoların devamı için abone olup yorum, beğeni yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.